Ali Kul Anadolu Meslek Teknik Lisesi e, öğretmenlerimiz ve öğrencilerimizle fuar gezisi yapacağız. Önce öğretmenlerimizi tanıyalım. Öğretmenimizi size tanıyabilir miyiz?
E, merhabalar, ismim Cenk Sarıtaş. E, Ali Kul Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'nde kimya öğretmenliği yapmaktayım iki yıldan bu yana. E, kimyagerim aslen. Aynı zamanda da Kauçuk Derneği ile işbirliği sonucunda ortaöğretim düzeyinde çocuklarımıza e, kauçuk dersleri e, veriyoruz.
Evet. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, İsmim Rabia Aday.
Tutabilirsiniz.
Ali Kul Meslek Lisesi'nde iki yıldır kimya öğretmenliği yapıyorum. Aslen kimyagerim ben de. Ee, ama şu anda meslek lisesinde derslere giriyoruz, genel bölüm derslerine.
Kauçuk müfredatını birlikte veriyoruz aslında.
Kimya
Rabia Hocam'la birlikte veriyoruz.
Evet.
E, seneye ilk e, stajyerlerimizi kauçuk firmalarına e, vereceğiz inşallah. E, bu hazırladığım şu, e, çalışmaları da Milli Eğitim Bakanlığı'na daha sonra sunup e, bunun bir e, çerçeve programı dahilinde diğer tüm e, Türkiye'deki kimya bölümü meslek liselerinde e, bir kauçuk dalı olarak, kimya teknolojilerinin altında bir kauçuk dalı olarak uygulanmasına e, öncülük etmeye çalışıyoruz.
Tabii, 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 tabii.
E, bugün de kauçuk fuarında çocukları getirdik.
Tabii, tabii.
E, gezdirip e, seminere katılıp bir çocuklarımızda e, ufkularını açmaya yönelik e, elimizden geldiğince bir şeyler yapacağız.
Değerli öğretmenlerimize bu katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Yaptıkları çok önemli bir iş. Çünkü sektörümüzde yetişmiş insan gücü açığı var. Ve hani okulda kuru kuruya okumayla bu işler olmuyor. Böyle görecekler, gelecekler, fuar gezecekler. Bakın öğretmenleri ne güzel alıp onları gezdirecek, ilgileniyor ve sektörü bilen, gören, tanıyarak yetişen öğrenciler olması için katkıda bulunuyor. E, bu çalışmalardan dolayı kendilerini kutluyoruz. Çocuklar bak şu öğretmenlerinizin değerini bilin. Çok kıymetli hocalarınız var. Şimdi hep beraber fuarımızı gezelim. Gördüğünüz şeylerle ilgili sormak istediklerinizi bize sorunuz. Biz bir yandan anlatalım. Fakat şey yapın ya, baktığınız her şeyden sorgulayacak bir şey merak edin. Yani <laughs> bu nedir, ne işe yarar? Gerçi çok şey var da en azından biraz biraz e, sektörümüzü, makinalarımızı, kimyasal ham maddelerimizi tanımaya çalışalım. Şimdi beraber e, gezimize başlayalım. Buyurun arkadaşlar. Şöyle bu taraftan başlayalım. Şimdi şu var, e, kimya sektörüyle ilgili çok önemli bir yerdeyiz. Evet, şimdi burada duruyoruz. Sizi çok değerli bir hocamızla tanıştıracağım. Belki ileride öğretmeniniz olacak. Ayşe Zehra Aroğuz Hoca'yı iyi tanıyorsunuz. Belki tanıyanınız vardır. Merhaba, kolay gelsin. <laughs> Evet, evet. Arkadaşlar şöyle bir toparlanalım. Şöyle. Hocam e, kolay gelsin. Tabii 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 yok. E, ben öğrencilerimize biraz bilgi vermenizi isteyeceğiz. Sizin İstanbul Üniversitesi olarak kimya konusunda ne, ne tip çalışmalarınız var? Bunlar yeni yeni yetişen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. Onlara e, kimya alanında ne gibi tavsiyeleriniz olacak? Birazcık anlatırsanız aynı zamanda video kaydı da alıyoruz. E, şöyle yüksek sesle mikrofona konuşursanız.
Arkadaşlara başarılar diliyorum. E, aslında böyle e, bu yaşta genç arkadaşlarımızın ilgi duyması çok daha önemli. Hani üniversitede ya da mezun olduktan sonra arkadaşlar geliyor ama böyle sizler gibi gençlerin gelmesi bizi çok çok mutlu ediyor. Çünkü e, ilgi bu yaşlarda başlıyor zaten.
Tabii tabii tabii.
Hani bu yaşlarda zaten karar vermemiz gerekiyor. Hangi meslek grubunu seçelim, ne yapalım, nasıl ilerleyelim diye.
Dolayısıyla e, sizin için çok güzel bir fırsat. Özellikle Kauçuk Derneği ile işbirliği yapmanız, e, Behlül Bey'in de bu konudaki desteği çok muhteşem. Bizim üniversiteye de destek veriyor sağ olsun.
Evet.
E, derslerimizde bilgi veriyor. E, biz kimyada e, öğretim üyesiyiz. Kimyada e, profesörüm ben. E, fiziksel kimya derslerini biliyorum ama polimer, kauçuk, plastiklerle uğraşıyorum. Birincisi kimya, e, eğer düşünürseniz e, düşünmeniz için çok güzel bir meslek dalı. Çünkü ha, ama hani devamını da e, ederlerse e, çok memnun oluruz. Hani bazıları tamam bu kadar kimya yeter deyip <laughs> kaçırmayalım öğrencilerimizi. Tabii tabii. Yani kimyaya devam etmeniz, zaten seviyorsunuz herhalde seçtiğinize göre. E, her e, her meslek grubuna giriyor kimya ya da her fabrikasyon üretime giriyor, her satışa giriyor. Yani ne üretirseniz üretin, ham maddesinde mutlaka kimyasal analizler gerekiyor. E, polimer derseniz o da çok gelişmiş bir sektör. Şimdi dünyanın dünyada en çok iş yapan sektörlerden biri. Plastikler, polimerler, kauçuklar her dala giriyor. Dolayısıyla e, bu tür e, seçim yaparsanız ileride çok kazançlı olacağınızı düşünüyorum. Elektronikten e, her türlü bilgisayara kadar her türlü sektörde var. Yani kimyayı da uzun uzun anlatmama gerek yok ama e, kimyada bizlerin çok aktiviteleri oluyor. Mesela ben İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'da e, görev yapıyorum. E, bu yıl bizim üniversitenin bu üçüncü aktivitesi. Böyle uluslararası kongreler düzenliyoruz. AYUPA tabii hepiniz biliyorsunuz. AYUPA'nın e, desteğiyle çok büyük böyle kimya organizasyonları yapıyoruz. Yurt dışından bilim insanları geliyor, paylaşıyoruz çalışmalarımızı. E, çoğumuz hani e, öğrenciyiz ve kız öğrenciler ama aralarında erkek arkadaşlarımız da var. Erkek arkadaşlarımızın desteğiyle uluslararası e, Global Women Breakfast dediğimiz her sene bilim kadınları kahvaltısı yapıyoruz. Ama bu kadın ismi ama erkek arkadaşlar da katılıyor ve bilime destek oluyorlar. Her sene kendimizi geliştiriyoruz. E, bizim üniversiteye beklerim ayrıca.
Evet.
Gelirseniz.
Çok çok evet.
Ha, evet, siz öğretmenlerimizsiniz. Evet, e, projeler yapmanızı bekliyoruz. Çok orijinal fikirler üretin. Bol bol okuyun bu konuda. Her türlü projeye desteğe açığız. Öyle değil mi?
Tabii, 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 tabii. Ne gibi projeler geliştirebilirler mesela öğrencilerimiz?
Bu kadar. Vallahi yani şu anda da bir çevreye duyarlı, çevre korumalı, çevredeki e, atıkların e, geri dönüşümü, bu tür projeler şu anda çok revaçta.
Evet.
E, sıfır atıklı projeler. Yani bunlar üzerinde düşünebilirsiniz. E, çevre temizliğiyle ilgili bir şey olabilir.
Evet, tabii.
E, benim çalışma konularımda hem o var, hem de e, ilaç sektörüyle ilgili böyle polimer, kauçuk, e, bunların üzerinde hücre çoğalma, ilaç emdirme, o emilen ilacı vücuda verme, yavaş yavaş e, belli zamanlarda, belli sürede hasta olan bölgeye yönlendirme. Ha, akıllı ilaçlar, evet, evet. E, onlar için ilacı alıyorsunuz, yutuyorsunuz, ilacın etkisi bitiyor ama e, faydası tam olarak göremiyorsunuz. Halbuki onu vücuda alınca ihtiyaç duyduğunuz kadarını salıyor. E, o da hem zarar vermiyor size, yan etki yapmıyor. Hem de e, gerektiği kadar kullanıyorsunuz, vücudu yüklemiyorsunuz. Yani bu tür çalışmalarla ilgili aklınıza gelen olursa e, destek olabilirsiniz.
Evet, evet, evet.
Yani orijinal bir fikir çıkarsa gelin tartışalım.
Tabii.
Olur mu?
Evet. Size iletişim bilgilerinizi nasıl alabilirler? Öğretmenlerinize versek size nasıl ulaşırlar?
Numaramı da
Tabii yok, hani bana da ulaşırsanız ben de iletebilirim. Bak, e, Ayşe hocamızı iyi takip edin çocuklar. Yani hani bu konuda size yardımcı destek olacak. Sayılı bilim insanlarından. Fotoğraf aldık değil mi? Şöyle, ben şöyle beraber siz. Hocam beraber şöyle fotoğrafı. Hocam teşekkür ediyoruz. Ee, devam edelim tekrardan uzattıysam hocam.
Hep beraber doğaya, insana duyarlı sanayi üretimi. Hep beraber Türkiye'mize güçlü bir kauçuk sektörü. Hep beraber sanayisi doğaya ve insan sağlığına duyarlılığıyla dünyada öne çıkmış güçlü bir Türkiye. Kauçuk Derneği olarak biz Türkiye için varız, sizler için varız. Hep beraber birlikte daha güçlüyüz.